Nasıl AbdülhamidHan beğendin mi?
Verdim.
Hmm, abine de vereceğim mi?
Vereceğim.
Biraz abine de ver ısırsın.
Öte.
Gel.
Öte.
Bana da vereceğim mi?
Vereceğim.
Yok yok teşekkür ederim şaka yaptım ben. Araba kimin?
Benim.
Senin mi araba?
Hı hı.
Kim verdi o arabayı sana?
Bana verdi.
Kim verdi?
Sen verdin.
Ben verdim. O yumurtanın içinden mi çıktı?
Tuttu tuttu.
Hmm.
Tuttu.
Yumurtanın içinden mi çıktı?
Tuttu.
Çıktı.
Ablamdan bir tane daha istiyorum.
Kim getirdi yumurtayı?
Ablamdan bir tane daha ısırayım mı?
Ateş.
Şunu çıkartayım. Dur takayım.
Ne? Ben vereceğim. Adım.
Aferin oğluma. Abisiyle paylaşıyor.
Anne. Şimdi
Öpücük gönder.
ablam sana da aynısını aç.